Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars'ta e, yeni gelen karakteri alacağız arkadaşlar. Büyük bir fırsat, dört yüz pizzayı alacağız. E, ismi Meeple'dı galiba. Destansı karakterimiz. Zaten Nus Brawl'da ben almıştım da gerçek Brawl Stars'ta da alayım dedim. Meeple. Evet, dört yüz on pizza alınıyor. Alıyoruz ve yanında bir tane de paket veriyor. Onu da açacağız, inşallah bir şey çıkar. Evet, Meeple'ımızı aldık. Game Over şeyini de aldık. E, simgesini aldık. Evet. Ender açıyoruz. Süper Ender. Tüh be, iki yüz elli şey mücevher iyi maşallah. Evet, bununla bir tur oynayacağız arkadaşlar. Bakalım nasıl bir karakter. Zaten göstermiştim Nus Brawl'da. Burada da göstereyim dedim. Arkadaşlar aksesuar açamayacağız bu hesaba. Öf be, altınımız eksik. Kusura bakmayın. Ee, altı seviye yapacağız o yüzden. Evet, seçe vuralım. Oynayalım bakalım. Nakavt'ta bir tur oynayalım. Sonra çift hesaplaşmada bir tur oynayalım. Evet bakalım. Evet, şarjımız on kaldı la. Evet. Meeple, Meeple, Meeple. İkisini de ben öldüreceğim oğlum. İlk önce Rico'dan mı başlasak? Ah be, Rico'yu öldüremedim. Ama canını azalttım, o pislik öldürdü yanındaki. Evet, Primo benden kardeş. Primo benden. Yeah, El Primo arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bunun aksesuarı, ay şey, özel gücü de güzelmiş arkadaşlar. Duvar arkası vurabiliyor. Ama o şeyin içinde kalırsa yani. Deliğin içinde kalırsa oluyor. Anlayan anladı valla. Primo gel lan, yine seni öldüreceğim. Biraz yoruyor bu El Primo bizi ya. O mu kill benim lan? Yine Primo aldık, hayırlı olsun. Kaç kill almışız lan? iki mi üç mü oldu? Göremedim vallahi, siz gördüyseniz gördünüz. Benim bu en sevdiğim kostüm arkadaşlar, Kenji'nin kostümü yeni gelmiş bu sezon, fıstık gibi yeşil olan daha güzel yani, her rengi çıkmış ama yeşil olan daha güzel bence. Evet, şimdi çift hesaplaşmaya girdik. Bakalım kazanacak mıyız? Bu karakterin aksesuarı çok güzel arkadaşlar. Hapsediyor. Küp sarı mı nedir ne diyorlar, öyle bir şey diyorlar. Ama tabi Colt ultisini falan atarsa kırılıyor arkadaşlar. Kırılan bir şey ama hapsediliyor yani. Çok güzel bir aksesuarı var. İkin, ikinci aksesuarını bilmiyorum yani, güzel değil herhalde. Şey, adamları uzağa atıyor galiba, bilmiyorum. Öyle görmüştüm sanki. sekiz bit, seni bit diyeceğim, gel buraya. Ulan ultisi olmasa öldüreceğim hemen.
Lan nerede lan bu? Lan öleceğim, öleceğim. Arkadaş öleceğim. Vallahi ölseydik tam noobluk olurduk yani. Güzel aldık orada yani. Daha kaç kupardayız bir de. Yeni açtık. Sıfır kupardayız. Bir de kaybedeceğiz. Ve oradan Brock'u da indirdik. Son karakterimiz Fang'i öldüreceğiz. Fang gel, duvar arkası vuracağım lan. Ölecek hadi bir tane daha. İşte bu. Bu turda birinci olduk. Böyle bir karakterdi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Güzel bir karakter yani ama yani biraz daha güzel yapabilirlerdi. Destansı olması da haklılar mıydı? Haklılardı yani. Destansılık hak ediyor az bir şey yani. Fazla hak etmiyor ama neyse. Evet, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.